Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Adı Blok Craf. Yanlış duymadınız. Google'den indirebilirsiniz. İndirmesi ücretsiz, oynaması ücret yok. İndirmesi ücretsiz, interneti ücretsiz. <laughs> Boş verin. Siz de oyunun tadını çıkarın. Blok Craf zaten adını... Lan oğlum göremiyorum. Bırakın. Yürüyelim. Zıplayalım. Açalım. Al. Bir daha bas. Koy. Basılı tut. Kır. Ya. He ya oğlum ya. Neyse boş ver, size tanıtırdım. Zoba. Oğlum niye sen... Ben bunu biliyorum. Ya indireceğim, sana ne? Eskiden oynadım ben, çok kötü. Siz oynamayın bence yani. Oyun sinir bozucu. Yemin ediyorum bak. Şu var ya, dünyadaki en zor yapı bu arada, haberiniz olsun şu. Hemen geçmesini istiyorum. Bu da en zor ikinci yapı. Bu en zor birinci yapı. Şuna bak, içine gir çıkamazsın yemin ediyorum. Çime yok oğlum, toprak. Toprak. Koy. Şimdi lan building. Aa, ev yapalım hadi. Bu da bunun yanında mı olsun? Yanında olsun. Bu arada burada başkalarının yapısına falan bakabilirsiniz. Hani bu arada söyleyeyim, blok kısıtlı. Kısıtlı. Yani sınırsız değil. Bloklar kendi kendine galiba sınırlanıyordu, bilmiyorum yani. Kendi kendine sınırlanıyordu derken yani böyle kendi kendine bittikten sonra böyle kendi kendi yine büyüyordu, böyle oluyordu. Öyle biliyorum. Yani öyle galiba. Anam, ikinciyi bir daha yapacağız. Çok zor. Çok fazla blok lazım ama yapmalıyım. Neden? Neden diye sorabilirsiniz. Kaplumbağa deden. Espri anladın mı?
Oğlum kabul etsene lan. He, fire diyor, tamam. He. Lan ben onu başkalarında harcayacaktım ya. Neyse boş ver. Oğlum daha yeni oyuna başladım. Her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Bu ilk kapışması yapıyoruz. <laughs> Bir dakika. Yes. Onu yapmadan önce şurayı biraz genişleteceğim ben. Direkt basıyorum. Kendi yapımda kendimi gösteremiyorum. Bu nasıl bir şey ya? Huh. Sen İngilizce ciraf. X-Men. He bakın. Oğlum adam Squid Game. <laughs> Dur bakmak istiyorum bir dakika. Squid Game yapmış. Nerede yapmış? Arkamı dönüyormuşum biri. Oğlum adam yaratıcılığına bırakmış, yemin ediyorum, helal olsun. Lan adam bildiğin villa yapmış. Ne var lan? Şu 50 kuruş var. Aa, oğlum havuz sandım lan. Giremiyorum ki. Aa, el sallamayın koyarım sizi. Bakın bunu uzun bir yere map diyelim. Oğlum Squid Game demiş lan. Neresi? Ah ne? Yalnız ciddiyim bu. Ah. Tamam bunu ben de geliştiririm. Dur çık şimdi hep gelişeceğiz. Evet değil, kötüydü. O kadar uzağa yapmış ki göremiyorum. Anca haritadan ışınlanmak gerekiyor. Go it play. Bakın arkadaşlar çok yaratıcıyımdır da ben.
Oğlum niye yapıyorsun? Hoca görüyordu sonra. <laughs> Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. He arkadaşlar bu arada belirteyim, bazı şeyler böyle geliyordu bana. Size elmas falan veriyor. Emerald. Emerald. Para ödeyesim var. Ama ödeyemiyorum. Çünkü bu kadar fazla ki o paranın ben. Neyse. Oğlum bu ne lan? Yan koyamıyorum. Ama düz koyabiliyorum. Zekaya bak. Yemin ederim. <laughs> Dur ya. Ben şöyle yan yapmak istiyorum, olur mu? Oo, vallahi oldu. Önce şu nasıl hava he, altında çimen var. Çok zekiyim. Bir dakika, o şu çimen. Bunun altı boş. Böyle yukarı bakıyorsunuz. Ba. Yine iki emerald. Emi. Bu ne lan? Oh. Ne yapayım? İlk önce evi yaparlar. Çok zekiyim. Neden? Çünkü evi yaparken önce evi yaparlar ya. Sonra yatarlar. Sonra eve tekrar devam ederler. Yaptıkları evde bir gece yatarlar. Neden? Çünkü onlar yapıyor. Sana mı soracaklar? Sonra sen yatarsın. Boş ver. Ev tamam mı ya? Bence ev tamam. Ev tamam mı bakalım. Tamam, ev tamamsa. Şimdi şovumuza başlayabiliriz. Tekte. Ben buraya bir köpek falan sığdırmak istiyorum. Şuraya bahçesi falan, ben burayı süslerim yalnız. Güzel süslerim. Farm. Oğlum bunun ne farm? Small. Goose. Mil. Süt. Mil. Bu arada yani o kadar kötü dedim de yani gerçekten çok kötü ama yani o kadar kötü değil. Bazı şeyleri anlayabiliyorum. Yorumlara yazın, bu oyunu indireyim mi?
Bakın böyle oynuyorsunuz pat. Ama tabii gözüktüğü gibi değil, haberiniz olsun. Böyle yani oyun böyle değil. Ben geçirmezim lan bir şey. Çık. Building now. Tamam, şimdi bu evi özürlü gibi inşa edeceğim için. Oğlum bu kumsal evi olsun lan. Lan gir bak döverim. He, bir süreden sonra koyamıyoruz. Ben böyle oynayayım. Allah'ım bir dakika. Evin girişi nerede, çıkışı ne? Oğlum ev ters mi olacak? Lan oğlum evi yap. Gideceğim yer. Bir dakika, evi biraz uzağa yapacağım galiba. Buralara girdim. Suyun içine yapayım istersen. Allah'ım. Sen bana sabır ver. Şu şöyle. Tamam. Çık, bana ne? Ben kendi köpeği bulur, evcilleştiririm. Yumurtaya gerek yok. Bakın aynı özürlü evi. Çok özürlüyüm. Alakası yok lan. Evin yarısı yok ya. O kadar iyi yapıyorum ki evin arkasını yapmamışım. Değil mi? İşte böyle ustalara haber verin.
Patlama lan, koyacağım şimdi bir tane bak. Lan. Bunu çıkartabilirsek. <laughs> Oyun artık kendi istediğini yapmaya başladı. Değil mi? Normal çünkü laglı bir sürüm. Mal olduğum için onu deneyeceğim. Niye? Niye diye sorabilirsiniz. Laglı. Error 422 araştırayım. <clears throat> Çıkamıyor. Ah, bir dakika bir şey oldu. Ah, gitti. Bu arada tatiliniz hayırlı olsun. Bir dakika, ben bir tane çiftlik yapacağım. İçine her şeyi koyacağım yani. Şimdi yapımıza başlayalım. Ben de yol yapacağım onun gibi. Ondan çaldım. Çaktırmayın. Oğlum bir dakika ya, blokları buradan seçmeliyim. Ne olur? Ama beton lazım bize. Ya lan çok kötü bir <laughs> şeye giriştim kesin. Aha oyun. Neyse boş ver, çıldıracağım. Bir dakika, ben bunları alabiliyor muyum? Aa, çok fazla. Allah'ım. 400 emerald diyor bize. Şakasız ya. Oğlum köpek nerede lan? Hatta ben köprü mü yapsam? Bir dakika, ben burada bunu görmüştüm. Köprü yapıyoruz. <gasps> Lan bir dakika. <laughs> Aman. Aa, bunu da indireyim mi? Yorumlara yazın. Hepiniz yazın. Bunu da indireyim mi? Böyle bir yerden kadını kurtarıyoruz. İndirebilirim lan aslında. Spiderman yapıyorum ben hadi. <laughs> Adamların önüne geçiyorum lan. Yani kazandığın tek şey, kazandığın hiçbir şey yok yani bunu yapmaktan. Gerçekten bunu bırakmalısın söyleyebilirim. Buradan başlayacağız köprüye. Şeyleri yok. Şuradan altından iki blok kırıp devam edeceğim de. Bir dakika, havaya tıklayınca yok. Tamam da bu 50. Ben bu köprüyü yapıp size geleceğim. Merhaba arkadaşlar, ben yapacaktım da yani ah, çık ya. Ya çık.
Çok tamam, oyun donuyor. Telefon donuyor ya. Tamam, bakın buraya 10 blok uzattım. Böyle bir köprü yapmayı düzenliyorum. Tabi burası ikili olmayacak. Dörtlü olacak. Bunu yarın yapacağız. Like atıp abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı unutma.